Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Eylül tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir efsane dört yüz bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi üç mobildeki yeni hilelerimizi, yeni arkadaşlar hile kurulumlarımızı göstereceğiz. Nasıl yapılır, nasıl indirilir, nasıl kurulur hepsini detaylı bir şekilde göstereceğiz. O yüzden arkadaşlar lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere P E S iki bin yirmi bir mobildeyken de vardı bu hile. Yani maç kazanma hilesi, <clears throat> sınırsız maç kazanma hilesi, şut arkadaşlar yüzde doksan dokuz hızında vurma hilesi. Yani o kadar hızlı vuruyor ki şut arkadaşlar, oyuncu, futbolcu topu bile göremiyor, göre, yani görecek derecede olmuyorsunuz arkadaşlar. Topu bile resmen göremiyorsunuz. Yer, yer yer arkadaşlar maç kazanma hilelerini kullanıyor. Mesela maç üç sıfır kazanıyorsun, pardon kaybediyorsunuz. Hilemizi arkadaşlar şöyle, şu pardon, şu üst kısımdaki kırmızı butondan arkadaşlar bastığımızda maç kazanma hilesine tıkladığımızda arkadaşlar maçımızı direktmen kazanıyoruz otomatikman arkadaşlar. Şimdi zaten kurulumlarını izleyeceğiz. Nasıl şutlarını izleyeceğiz. Önce normal şut vuracak, sonra hızlı bir şekilde şut vuracak. Hepsini detaylı bir şekilde izleyeceğiz. Hem efsane mi, gerçek mi, yani böyle bir hile var mı? Ama kanıtlı bir şekilde de göstertiyor. Türk bir oyuncu. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ara pas, şut, pas, depar hepsini de göstertiyor. O zaman arkadaşlar lafımızı fazla uzatmadan hemen <clears throat> hilelerimize geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle ilk normal şutumuzu vurduk. Bakın gayet normal, yavaş bir şekilde gittim. Şimdi hızlı şuta çektik büyük ihtimalle. Bakın. Hızlı şutu vurduk. Topu bile göremiyorsunuz arkadaşlar. O kadar hızlı gidiyor ki resmen topu bile göremiyorsunuz. Bakın.
Dışarıya vurduk. Gördüğünüz üzere pankartlardan top sekti gitti. Videomuzu yavaşlatırsanız göreceksiniz. Burada maç kazanma hilesi var. Bazı hileler de var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Topu o kadar hızlı vuruyor ki göremiyorsunuz bile. Yani hilelerimiz işe yarıyor arkadaşlar. yüzde yüz kanıtlıdır diyebilirim. Şöyle görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu hileyi aramızda kullananlar var mı? Yani oynayanlar var mı bu hileyle beraber? Bakın. Abi direkten nasıl sekti öyle ya. Aramızda kullananlar hileyi gerçekten e, hileyle işe yarayanlar var mı? Yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Bu arada arkadaşlar yeni de MyClub parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Eylül tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Çekilişimiz arkadaşlar katılmak için kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bunları da belirtmek isterim. Şimdi arkadaşlar kurulumunu göstereceğiz sizlere. Öncelikle arkadaşlar kurulumu gayet basit. Şöyle <clears throat> gördüğünüz üzere arkadaşlar bir uygulama var. Bu uygulamayla beraber para hilesi de yapabiliyorsunuz. Öncelikle bundan da bahsetmek istedim. Game Guardian arkadaşlar. Bu uygulamayla beraber para hilesi yapan kardeşlerimizin de zaten detaylı bir şekilde bilgilendirme videosunu çekmiştik. Ama eğer ki isterseniz nasıl yapıldığını ve Futbol iki bin yirmi üç mobilde biraz hileleri yavaşlatmışlar ama detaylı bir şekilde göstertebilirim. Tabii ki de büyük bir istek gelirse. Buraya girdiğinizde arkadaşlar poset yazan yere basın diyor. Bastık. Buradan arkadaşlar otuz iki bitseniz otuz iki bit, altmış dört bitseniz altmış dört bite tıklamanız lazım. Tamam. Bende olduğu için diyor zaten iptal ettim. Geçelim buraları. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar hangisini kurmak istiyorsanız zaten size kalmış bir şey buralar. Geçelim. Hemen şöyle önümüze geçiş yaptık.
Bu oyunu arkadaşlar P E S iki bin yirmi bir mobile kurmuş arkadaşımız. eFootball iki bin yirmi üç mobile P E S iki bin yirmi bir mobilinde bir fark olmadığı için yani tamamen P E S iki bin yirmi bir mobili nasıl kurulduysa eFootball iki bin yirmi üç mobili, eFootball iki bin yirmi iki mobili de nasıl kurulduysa aynı şekilde eFootball iki bin yirmi üç mobilde de kurabilirsiniz arkadaşlar. Yani kurulum videolarında bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Bakın şans arttırma, öküz şut, momentum arttırma, otomaç kazanma. Bakın bu otomaç kazanmaya bastığınızda maçı direktmen ne kadar kaybederseniz kaybedin, direktmen siz kazanmış oluyorsunuz. Mesela şöyle göstertelim. Gördüğünüz üzere şutun hızını bayağı hızlı bir şut çekti. Yani normal bir oyuncu arkadaşlar en fazla çekeceği hız şutu bakın bu şekilde oluyor. Ama o şeye bastığımızda dengeler birazcık değişiyor. Aranızda bu hileyi kullananlar var mı? Tekrardan söylüyorum. Varsa yorumlar kısmında belirtirse beni çok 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 mutlu etmiş olur. Şöyle görüyorsunuz zaten. Yani harika, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hileyi kullananlar vallahi bizden bir sıfır bir tık önde oluyorlar. Bunun nedeni ise arkadaşlar, mesela maç kazanma, maç kazanıyorsunuz. Evet, maç kazandıktan sonra arkadaşlar mesela sizlere ne oluyor? üç sıfır, dört sıfır. Ondan sonra maç berabere bitti diyorlar. Bu berabere bitmediğinde amacı arkadaşlar, bu hileyi kullanan kardeşlerimiz, krallar ne yapacak? Hani tavsiye etmiyorum. Belki hızlı şut kullanabilirsiniz ama maç kazanma hilesini kullanmayın arkadaşlar. Çünkü emeğiniz, hakkınız neyse onu yapın. Aslında bu hızlı şut kullanmayı da kullanmasanız daha iyi olur. Kurulumunu falan gösterdim ama ben tavsiye etmiyorum. Efsane mi gerçek mi bir bildiğiniz üzere bir serimiz var. Bu serinin arasında geçtiğimiz senelerde yapmıştık bunu. Ve eFootball iki bin yirmi üç mobilde tekrardan görünce dayanamadım açıkçası. Efsane mi gerçek mi serimize de girdiği için hile bakımından bunu da sizlere göstermek istedim. Bu hileyle beraber arkadaşlar MyClub paraları vesaire ödüller, yani eFootball parası, eFootball puanı, e, G P gibi, MyClub parası gibi eFootball'da kazanabileceğimiz Konami'nin para birimlerini de sınırsız bir şekilde kazanabiliriz. Ha tabii ki de bununla alakalı da detaylı bir bilgilendirme videosu isterseniz çekme gereksinimini duyarım. Ama sizlere kalmış. Bu videoya güzel bir like patlaması bekliyorum artık. Dünkü videomuz yoktu arkadaşlar ama bugünü yetiştirdim Allah nasip ederse. Ondan önceki videomuzda da arkadaşlar detaylı bir şekilde sizler arkadaşlar ee, eFootball iki bin yirmi üç mobildeki yeni gelecek olan güncelleme hakkında ve güncelleme ile beraber bizlere gelebilecek olan telafi ödülleri hakkında detaylı bir bilgilendirme videosu hazırladım. O videomuzda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kurulumunu zaten izlemiştiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.